MİRAÇ T V kanalımdan herkese merhabalar. Dizide Gülten karakterini canlandıran Selin Genç ile Saniye olarak izlediğimiz Selin Yeninci'nin de ayrılıkları ile birlikte hikayenin etkisi daha da düşecek. Çünkü bu karakterler dizinin başından bu yana var ve onların boşluğunun nasıl doldurulacağı merak konusu. Birçok dizi hayranı Gaffur'a ne olacağını merak ediyor. Bülent Polat'ın muhteşem bir performans ile canlandırdığı Gaffur, oyuncu için adeta kartvizit gibi oldu. Hem eşini hem de kardeşini kaybedecek olan Gaffur karakterinin hikayede nerelere sürükleneceği de merakla bekleniyor. Hakan, Züleyha'yı vuran ismin hala dışarıda olduğunu düşünüp araştırmaya koyuldu. Betül Züleyha'ya zarar vermeye çalışacak, fakat Fikret buna asla izin vermeyecek, Züleyha'yı hep koruyacak. Gelecek bölümlerde, izleyicileri üzücü sahneler bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar, şimdilik hoşçakalın.